Tv Denden, sizden bizden, her yerden, herkesten haberlerle sizlerle buluşuyor. Bugün benden, yani Mimar Selim Yuhay'dan 20 kelimeyle beni tanımanız için size bir fırsat verdiler efendim. Daha doğrusu bana bir fırsat verdiler, kendine, yok yok, kendimi anlatabilmem için. Aman yanlış olmasın. Sevgili ses, orada hareketler yaparak benim dikkatimi dağıtıyorsun. Sormaya başla. Hadi nereden başlayacaksın?
Şimdi çok güzel kelimeler var elimde.
Devam.
Bu kelimeleri,
Şimdiden terledim, şimdiden terledim.
bu kelimeler size anlatan kelimeler. Ama sizi çok iyi anlatan kelimeler hem de.
Göreceğiz.
İlk kelimeyle başlayalım mı?
Lütfen.
İlk.
İlk. İlk ve son. İlk deyince son. Ama şu anda ilk kelimeyi mi aldık yoksa gerçekten ilk mi?
İlk.
İlk. Sevgili ses, aslına bakarsan ilk deyince gerçekten son geliyor. Çünkü ben nereye gidersem gideyim bir işe başlamadan önce sonunu düşünmem gerektiğini hep bilirim. Mesela yaptığım projelerde, yaşadığım her yerde gözlerimi kapatırım ve projeyi düşünmeye başlarım. Yani son halini. Böylece nereden başlayacağıma karar verip bütün projedeki ihtiyaçları belirledikten sonra artık sona doğru yavaş yavaş gideriz. Yani ilk deyince aslında eşittir son.
En çok sorulan sorulardan biriydi bu aslında. Bir eve girdiğinizde sonunu görüyor musunuz?
Evet, sonunu görüyorum tabii ki. Çünkü girdiğiniz zaman zaten o mekan sizle konuşur. Ve yaşadığınız mekanlarda aslında kendinizin bir yansımasını görürsünüz. Ben de hem size hem de yaşadığınız mekana bakarak farklı analizler yaparım. Ve ihtiyaçları yaklaşık hani 5 yıllık planlama vardır ya sevgili ses. Evet, tam 5 yıllık planlamayla bütün mekanı sizler için yeniden tasarlarım.
Daha 5 yılların dili olsa da konuşsa. Peki başka kelimeye geçiyorum hemen.
Buyurun, geliyor.
Yaz ayları bitti artık yavaş yavaş. Sütun.
Sütun. Şimdi o kadar muzur bakıyorsun ki bana böyle, yani sütun deyince bacaklar mı diyeceğim Hayır, hayır, hiç öyle bir şey aklıma gelmiyor.
<laughs> Evet, ben öyle diyecektim.
Çünkü herkes mesleğiyle ilgili, öyle değil mi? Ben sütun deyince binalar, taşıyıcı bir sistem, temel, ayakta sert duruş, dik duruş. Yani sonuçta sağlamlığı anlatan bir yaşam tarzı olarak görüyorum sütunu. Çünkü sütun bizim için mimaride de en değerli, en önemli tasarım unsuru, taşıyıcı unsuru. Sütunlar olmadan binalar durmaz. Hatta şöyle Yunan mimarisine baktığımız zaman sütunları, yani taşıyıcı o kolonları özellikle üzerinde motiflerle sergilemişler. Böylece görselde sütunların hepsi birer heykel haline gelmiş. Yani kısacası sütun demek taşıyıcılık, temel ve sağlamlık demek.
Yeni evlerimize sütun kullanır mıyız?
Kullanmadığımız yer var mı sevgili ses? Baksana sütun gibi durmuyor mu ev artık? Ben de yaşlandım deseniz bile 52 yaşında sütun gibi dimdik duran bir mimarım karşınızda.
O zaman sütun demişken keser diyeyim size.
Keser ama keser travmalarımı bana ille yaşatacak. Keserin birkaç türlü anısı var bende. Tabii ustalarımızla beraber yaptığımız şakaların dışında keserle kovalandığım bazı anılar da aklıma gelmiyor değil. Ve hiç öyle gülme, hiç öyle gülme. Sen de çoğunda zaten vardın yani. Niçin diyeceksiniz? Çünkü bir eve gittik. Sonuçta tadilat başlayacak, her şey başlayacak. Ama komşumuz rahat oldu seslerden. Peki ne yapacağız biz? Yine de devam etmemiz lazım. Çünkü ev sahibine programı da yetiştireceğiz. Bir yandan programın yanı sıra aslında evi yetiştirmemiz lazım. Çünkü evde yaşanıyor. Ama ya komşularımız? Onlar da haklı. Bir de komşularımızdan biri gerçekten tadilatla uğraşan bir usta olunca elinde keserle bizim ekibi kovaladığı günler çok iyi aklıma geliyor. Keşke bunları unuttursaydım. Unut, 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 tekrar hatırlama, tekrar hatırlama. Sanki biraz sonra başka bir sorular daha soracaksın gibi geliyor ama lütfen devam et.
Her şey film şeridi gibi şu anda gözümün önünden geçti.
Sakın onu söyleme. Sakın onu söyleme. Sakın onu söyleme.
O zaman şımarıklık.
Şımarıklığa varım. Çünkü çocuklukta aslında şımarıklığımızı yaşamalıyız. Ve büyüdüğümüz zaman şımarıklığı devam ettirme çabamız olsa da çoğu zaman bunu yaşayamıyoruz. Oysa şımarıklılık çoğu insan tarafından hani böyle yaramaz canım, ya baksana çok şımarık insan diye bakabiliriz. Ama yaşantımızda şımarmak aslında çevremizde çok bizi seven insanların olduğunu gösterir. Ve ben de yaptığım projelerde, yaptığım programların yanı sıra bulunduğum mekanlarda az çok şımarmayı seviyorum. Ve çünkü buna çevrem müsaade ediyor. Ama en çok şımarmayı da çocukluğumda yaşadım. Çünkü çocukluğumda şımarmayanlar ileride çok daha farklı şımarabiliyor. Bizim şımarıklığımız da sadece sevgiden ileri geliyor.
Gayet güzel anlattınız. Tebrik ederim.
Teşekkürler.
O zaman şansım bir de sınırda deniyorum.
Sınırda.
Çünkü sizin sınırınız yok.
Evet, sınırlarda zaten yaşamak benim için unutulacak bir yaşam tarzı olurdu. Sınır demek aslında hayal gücünü sınırlamak, yapabilecekleriniz, sevdikleriniz, ihtiyaçlarınız, belki de ileride olabileceklerle ilgili kendinizi sınırlamak olabilir. Ama sınırlandığınız zaman bu sefer kendinizi tanıyamazsınız ve sınırlandığınız ölçüde bir yaşama sahip olursunuz. Oysa sınırları aşın, sınır tanımayın ve özgür düşünüp hayal etmeye devam edin diyebilirim.
Hazırlanan kelimeler içinde galiba size en çok uyanı şimdi buldum. Arayış.
Arayış. Beni anlatan bir kelime. Gerçekten çok uzun zamandan beri aslında bu sorunun belki de sorulmasını bekliyorum. Çünkü arayış dediğiniz zaman eşittir Selim Bey. Yani Selim Yuhay. Niye derseniz hep arayışta olduğumdan dolayı farklı projelere imza atma, aynı bölgede yaşamayıp birçok farklı bölgede farklı tasarımlar ve farklı ilişkiler kurmaya çabalayan bir insanım ben.
Örneğin son zamanlarda işte Kazakistan'da, Azerbaycan'da, Fransa'da ama bir yandan da şimdi Dubai'de beni görebilirsiniz. Çünkü bir arayış içindeyim. Niye? Yenilik, projeleri tanıtmak, kendi arayışımı devamını da getirmek için. Tıpkı yaptığım pembe renkli odalar, fuşya, yani doğadaki bütün renkleri kullandığım projeler. Çünkü hepimiz arayışta olmalıyız ve o arayış içinde ben oldum değil, asıl ben olacağımı bulmalıyız.
O kadar güzel açıkladınız ki böyle hayran bir şekilde sizi izliyorum.
Teşekkürler.
Sizin için Türkiye'nin en çok sevilen mimarı diyorlar.
Teşekkürler.
Peki Türkiye'nin en büyük mimarı, Mimar Sinan desem?
<laughs> Zaten Mimar Sinan dediğim zaman hemen aklıma Mimar Selim geliyor. Benim bile açıkçası. Tabii aşağı oralara yükselemeyiz. Keşke oralarda olabilsek. Mimar Sinan'ın yanında şöyle eğitim alabilsek. Ama yaptığı eserler dünyada ses getirmiş eserler. Ve Mimar Sinan olarak da şunu söylemek istiyorum. Pardon, Mimar Selim olarak da şunu söylemek istiyorum ki beni lütfen gördüğünüz zaman Mimar Sinan diye çağırmaya devam edin. Bu beni onurlandırıyor. Ama bilin ki ben evinizin mimarı, ailenizin mimarı Mimar Selim'im ve her zaman sizinleyim.
Piramitler desem?
Piramitler. Keşke elimde imkan olsa da piramitleri yeni teknolojiyle yapabilsem. Ama yapılan araştırmalara göre zaten piramitlerin tekrardan yapılması bile bugünkü teknolojiyle neredeyse imkansız diyorlar. Ama piramitlerin aslında dünya üzerindeki yerine baktığın zaman şöyle uzaydan baktığınızda sanki basıp da hani bir şeyi çalıştıracakmışsınız gibi bir düğme kıvamında geliyor. Tabii o piramitlerin yapımında birçok aslında çalışanların olduğunu, birçok üzüntünün yaşandığını, birçok bu yaşamın da sonlandığını düşünmekten de kendimi alamıyorum. Eserleri anılarıyla beraber hatırlamaktır. İşte burada da piramitler deyince o zorluk içinde her zaman hem verilen emeklerle ilgili saygı duymamız gerektiğini hem de yapılan mimarideki o gerçekten etkileyici, tekrar yapılması çok zor olan bir bina yapısını düşünmeden geçemiyorum.
Piramitleri düşününce bana bir korku geliyor. Bir görkem karşısında korku hissediyorum. Korku deyince siz ne düşünüyorsunuz?
Bir şey söyleyeyim mi? Neyse, sen taburede, yüksek taburede otururken bile korkuyorsun zaten. Piramitler gelince senin artık ayakları titrediğini <laughs> düşünebiliyorum. Korku, korku, korku hemen her an hepimizde vardır. Ama hemen şunu söyleyeceğim. Tatile gideceğim. Tatile internetten baktım, bir yer buldum. Ondan sonra bulduğum yerde Mafiş diye bir ada. Mafiş adası nerede biliyor musun? İsmi Mafiş ya.
Yani duymadım.
Ama Maldivler'de.
Hiç merak etme, düşük bütçeli bir tatil yaptığımda söyleyebilirim bunu. Bak, söylerken gerçi ağzım biraz titriyor, ben de titriyorum ama Maldivler'de Mafiş Adası, herkes bir baksın.
Maldivler'de.
Orada da bir arkadaşım vardı, Jack. Ona da buradan selam gönderiyorum. Hatta biliyor musun, o adaya giderken, şimdi korkudan nereye geldik diyeceksin ama köpek balıkları ile ilgili bir anım var, onu anlatacağım.
Korku için tam uygun bir şey.
Yani Jack'le biz köpek balığı avlamaya gittik. İnanmazsın. Ama inan. Ama inan. Şaka bir yana biz avlamaya gittik. Tabii küçük köpek balıkları var ve kıyıya vuruyor vatoslarla beraber.
Neyse ki.
Ondan sonra neyse yakaladık. Oo şak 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 falan derken tabii ki bizim iyiliği kopardı. Ama asıl korkuyu nerede yaşadım? Tabii ki parasını verdik. Dedik ki 3 adayı jet ski ile geçeceğiz. Hadi bakalım. Geçebilir misin, geçemez misin? Ve ben arkasından, Jack'in arkasından jet ski ile 3 adaya doğru giderken dalgalar geliyor. Bir oraya giriyoruz, bir buraya. Bildiğim bütün duaları ettim. Artık kendime o korkunun içinde bıraktım ve korkuyu o anda yendiğimi hissettim. Yani korku deyince üzerine gitmemiz gerektiğini ve biz varız, ben buradayım, yaşama kendimi teslim <laughs> ediyorum diyerek aynı Titanic filmindeki kollarımızı açarak evet geliyorum, sen de bana gel diyerek bir kavuşma anı yaşadığım şeydir korku.
Yani korkuyu Titanic'e bağlayabilecek ender insanlardan birisiniz.
Buyurun. Lütfen, lütfen.
Şimdi hiç bilmediğinizden emin olduğum bir kelime soruyorum. Sade.
Sade. Hiç gülmeyin, bilmiyorum. Sade derken neyi kastediyorsun? Şekerli olsun benimki desem. Orta kahve mi söyleyeceksin yoksa? Kaydı mı kestin?
Değil mi? Yani kesinlikle kahveden bahsediyorum.
Ha tamam. O zaman kaydı kesti, orta olsun benimki. Sadeye bir türlü alışamıyorum. Sade bana göre değil ki. Sade, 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 sade. Yani sade yaşamayı seviyorum. Ama sade dizaynlar, sade tasarımlar yapmak bana göre değil. Ama bir yandan da alışmaya çalışıyorum. Çünkü kim beni görse sade Selim Bey, sade Selim Bey, Selim Bey sade diye diye artık sadeliğe de alışmam gerektiğini hissediyorum. Söyledi ses.
Selim Bey, aslında bu konuyla ilgili bir sorun var.
Evet.
Sade neye göre sadedir? Mesela kırmızıya göre sarı sade midir?
Ha, o zaman Aristoteles'in baktığımız zaman felsefe kitabında sade sade ise ben asıl sadeyim. Sadelik sendeyse ben behzadeyim.
Peki aşk?
Aşk. Güller gelsin lütfen. Atın. Evet. Evet. Bu güller aslında aşkın sembolü. Teşekkür ederim efendim. Teşekkür ederim. Çünkü aşk deyince akla hemen gül gelir. Tabii bunlar kurumuş güller. Sizin gülleriniz hep böyle kırmızı olsun. Sakın sarı gül vermeyin çünkü sarı gül verdiğinizde ayrılığı temsil eder. Aşk benim için eşittir sevgili Burcu diyeceğim. O biliyor. Aşk.
Madem burcu dediniz, bir de tutkuyu anlatın bize.
Tutku. Valla aşkı ve her şeyi ben hayatımda tutkulu yaşadığım için tutku eşittir yaşamın kendisi. Tutku benim için bir yaşam şekli diyebilirim.
Peki o zaman ustalar diyelim de kendinize gelin.
Ustalar, ah ustalar, ah ustalar, saç bırakmadılar bende ah ustalar. Onlar kendilerini bilir. Çay saatimiz vardır, dinlenme saatimiz vardır. Zaman zaman böyle hemen sazı aldığımız, şarkı söylediğimiz zamanlar vardır. Ustalarımız olmadan hiçbir şey olmaz. Onların el emeği, göz nuru, alın teri o kadar değerli ki. Ama bir yandan da şunu da söylemek istiyorum. Sadece usta deyince erkekler gelmemeli. Çünkü kadın ustalarımız da var, çok değerli. Ve kadın ustalarımızın daha da olması için hep çaba göstermişimdir. Biliyorsunuz sevgili ses. Yani ustalık öyle kolay kazanamaz. Emek lazım, çabalamak lazım, uykusuz günler, geceler. Ama sonuçta ortaya çıkan o mükemmel projeler.
Neyse ki tüm programlarda kadın ustalara yer verdik ve bunu da en iyi şekilde bize gösterdiler. Gurur duyuyoruz bu anlamda kendimizde.
Her konuda kadınlarımıza kalbimiz hep açık.
Peki hazırlanan kelimelere baktım. Herhalde bir hikayeye yol açacak bu. Vinç deyince ne hatırlıyorsunuz?
Vinç, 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 7. kat, 7. kat. Amanın hazır olun. Uzaya gideceğiz ve uzayda ev yapmaya başlayacağız. Hemen söyleyeyim sevgili ses, sen de hatırlıyorsun. Beni kandırdılar, dediler ki 75 yaşında bir hanımefendi var ve 7. kat pencereden gireceksiniz. Ne dedim? Pencereden mi? Yani ekip artık beni o kadar kullanmaya alışmış ki oradan oraya artık ne yapacaklarını şaşırmışlar. Yani 7. kata vinçle beni çıkaracaklar. İnanın vinçe bağladılar. Söyledi ses.
Sizin yanınızda olmanın çok zor olduğu anlardan biriydi, hatırlatmak isterim.
Evet ama bir Rambo gibi adrenaline bastım kendime. Bütün bağlantıları yaptım. Kendimi koruma altına aldım. Bir tek koruma altına almadığım mikrofon varmış. 3. kata çıktım. Zaten hemen 3. katta evini yaptığımız hanımefendi vardı. Onunla şöyle bir selamlaştık. O da sağ olsun sabah sabah Selim Bey'in bu camda ne iş var diye bir şok geçirmişti. Daha sonra 7. kata çıktık. Camın hemen böyle yanına geldim. Mermere yaklaştırdım vincimi. Evet, arabayı yaklaştırır gibi. Ve cama hafif böyle bir tıklama yaptım. Tık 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 tık. Ondan sonra o cam açılır açılmaz hanımefendi bir baktı bana ve dedi ki aman Allah'ım, işte benim seksi erkeğim geldi. Düşünebiliyor musunuz? <laughs> Ben şok. Zaten orada biraz da korkuyorum. Aşağı doğru şöyle bakıyorum. Eyvah hani derler ya Yusuf Yusuf derler ya birazcık. Neyse ben o adrenalinde bir ayağımı attım mermere, mikrofonu kontrol almamıştım ya, bağlamamıştım ya. Mikrofon yerde. 250 euro. Ne yapacaksınız? Ya mikrofonu almak için hayatınızı tekrar tehlikeye atacaksınız ya da 250 euroyu ayarlayacaksınız. Şaka bir yana ekipman bizim için çok değerli. Çünkü teknik ekibim ondan sonra üzülür ve zor anlar yaşar. Hemen mikrofonu aldım. Kontrolüm altında. Camdan da içeri atladım. Ne istiyorsanız yapayım dedim. Sağ olsun ev sahibi öyle güzel karşıladı ki beni aldı.
Şöyle sardı, neredeyse nefes alamaz duruma gelmiştim. Evet, yani vinç deyince anılarımda bu var.
Ama unutmayın, her zaman bizim için 250 Euro'dan daha değerlisiniz.
Teşekkür ederim bu değeri bana gösterdiğin için sevgili Ses.
Sanıyorum son 10 yılda en çok duyduğum kelime, sizin de bayıldığınız kelimelerden biri, röleve.
Öyle ve tabii biz mimarlar mevcut olan mekanların ölçülerini almaya her zaman hevesliyizdir. Her zaman rölve için şunu söylerim. Sevgili mimarlar, iç mimarlar, öğrenci arkadaşlarım, biliyorsunuz ki bir rölevenin alınması için 3, 4, 5 üçgeni çok önemlidir. 3, 4, 5 üçgeni. Niye? Çünkü bir duvarına 3 santim diyelim veya 30 santim veya 3 metre, diğerine 4 santim, 40 santim veya 4 metre diye düşünün. Yani katlarını düşünün. Diğer üçüncü tarafta mutlaka 5'in katları olacaktır. Yani 5 santim, 50 santim, 5 metre. Böylece dik açıda bir mekanın olduğunu, duvarların birbirine dik olduğunu görebilirsiniz. Rölevede en iyi şeylerden biri 3, 4, 5 üçgeni diyebilirim. Buyurun sevgili ses.
3, 4, 5 çarpınca kaç ediyordu ben onu anlamadım.
Çarpmaya gerek yok. Boş ver, sen onlara hiç girme zaten. Bu seni ilgilendirmez.
Peki yatak?
İşte onu söyleme dedim sana. Travmalarımı bana hissettirme, hatırlatma. Bak daha yeni psikoloğumdan geldim diyorum sevgili sese. Bunları hala atamıyorum. Çünkü son zamanlarda neredeyse her yerde o yatak sahnesini görüyorum. Hani yatak deyince başkalarının aklına bir şey gelebilir ama yani ben bir erkek olarak bir erkek beni yatağa attı mı atmadı mı söyler misin?
Gözlerimle gördüm.
Ya işte travma bu ya. Şaka bir yana evini yaptıktan sonra ev sahibimiz beni yatağa attığı o an bir de üstüne dayak atıyorlar sağ olsunlar. Bir de kızımız dayak atıyor. Ha bir de yatakla bitmiyor. Aynı zamanda tezgahın üzerine taşıdıkları, başka bir yerden başka bir yere attıkları. Çünkü biz aslında sevgiyi öyle bir göstermeyi severiz ki. Öyle değil mi sevgi ses? Sen de çoğu zaman beni ısırmışsındır sevgimden. Başarılı oldu, başarılı oldu, güzel oldu diye.
Ama insanların o güzel yüzlerini görünce haksız mıyım sarılmakta?
Haklısın da yani ısırmaya ne gerek var? Aynı bizim bebekleri yaptığımız gibi bebekleri kucağımıza alırız, ondan sonra aman aman da ayağını ısırmaz mıyız? Zavallı çocuk. Seviliyor muyum, dövülüyor muyum, işkence mi görüyorum? Lütfen sevincimizi güzel yaşayalım. Bu arada arada bir tane de evcil sineğimiz var. Bu arada uçuşuyor. Eğer kameranın önünden geçerse şaşırmayın efendim. Onun adı da Hüseyin. Evet, bizim Hüseyin burada böyle dolaşır. Ona da hatta geçtiğimiz çok eski programlarda bir sinek evi tasarlamıştım. Onu bulabilirseniz bir bakın. Çünkü biz herkese ev sahibi yapmak için çaba gösteren bir mimarız efendim. Buyurun sevgili ses.
Peki sonlara doğru geliyoruz. İdol deyince kim geliyor aklınıza?
Hangi konuda idol ama?
Mesleki olarak.
Mesleki olarak idol. İnanır mısın? Mesela birçok konuda mesleki anlamda hep araştırmalar yapıyoruz. Sizler de yapıyorsunuz her konuda. Tabii daha çok takip ettiğiniz kişiler sizin idolünüz olma seviyesinde oluyor ama bir bakıyorsunuz ki farklı yönleri var. Farklı yönlerini gördüğünüz zaman acaba bu benim bir süre sonra idolüm olabilir mi? Yani gençlik zamanlarında aşağı yukarı 20'li yaşlarda idoller daha fazla oluşuyor. Ama belli bir süre sonra idoller değişime uğruyor. Mesela mimaride ilk idolüm daha çok mimari projelerinde kare pencereler, dış cephelerde kare ve projelerinde kareleri kullanan Mario Botta'ydı. Daha sonra Kevin Roche, ondan sonra beyaz rengi kullanırdı. Son zamanlarda tabii ki rahmetli oldu ama dekonstrüktizm akımıyla beraber Zaha Hadid diyebilirim. Ama son zamanlarda Selim Yuhay diye bir mimar var. Onu kendime idol görüyorum. Bir de tabii filmlerini çok çok fazla seyrettiğim sevgili Cem Yılmaz var. Cem Yılmaz'ın filmleri inanılmaz. İçinde birçok böyle şifreler saklı. En büyük idollerimden biri diyebilirim.
Harika. Peki estetik?
Estetik. Estetik deyince aklımıza tabii ki silikonlar geliyor. Dudak büyütmeler geliyor. Ama mimari açıdan soruyorsan...
Soru bana sorulmadı Selim Bey, size soruldu.
Hayır, pardon.
Bana sorulsaydı estetik öyle olabilirdi. Ama sizin için dekorasyon anlamında.
Hayır, şu son zamanlarda zaten yaptırdığın estetikler, o böyle yanaklarını şişirmeler vesaire, çizikler görünmesin diye. Onları gözümü...
Herkes sizin gibi genç kalmıyor ama.
Efendim?
Herkes sizin gibi genç kalmıyor.
Teşekkür ederim. Ya şimdi beni şımartıyorsun. Estetik deyince bu son zamanlarda herkesin aklına aslında dudak büyütme, silikonlar vesaire geliyor. Halbuki estetik bence doğallık. Çünkü doğallık en güzel estetik ve doğalı koruduğumuz zaman bir süre sonra onun ne kadar değerli olduğunu görüyoruz. Değişime uğramış birçok aslında mimaride olsun, yaşamda olsun, doğada olsun her şey bir süre sonra tamamen bozulmaya mahkum. Ama oysa kendi içinde çirkin dediğimiz, hani çirkin ördek yavrusu vardı ya, hatırlarsın o hikayede. Bir bakıyorsun büyüyor ve kuğu oluyor.
Bana mı söylemek istiyorsunuz?
Üstüne alınabilirsin, çok da benzemesen de. <laughs> Ben kendime söyleyeyim hadi. Çirkin ördek yavrusu büyüyünce kuğu olacak diyelim. Saçları çıkacak. Yani sonuçta estetik doğallık demek ve akışına bırakmak demek.
İnanın kelimelerin en sonuna bırakmaya çalıştım. Hatta da unutturmaya da çalıştım ama ısrarla kelime karşıma geliyor.
Hangisi?
Maalesef benim de içinde emeğim olan yangın.
Yangın. Tabii korkular içinde, yani baktığınız zaman birçok korkular yaşıyorsunuz. Yangın deyince aklına niçin benim geldiğimi söyleyeyim. Çünkü çok kötü anılarımız var. Özellikle hala hani estetik demiştin ya, buradaki tüyler veya kıllar diyeyim artık neyse, bunların hepsi estetik. Çünkü biz bir evi yaparken bütün bu kılları yaktık. Nasıl yaktık? Ekibimizle beraber dedik ki ev sahibine bir sürpriz yapalım. Ne yapacağız? Yapacağımız şey eskileri atmak. Çok eskilerde bir reklam filmi vardı. Atın atın her şeyi atın diye. Parisyen çorapları, yanlış hatırlamıyorsam çok eskilerde.
Şimdi biz de oradan heveslenip atmak yerine hem değerlendirelim ama bir yandan da biz tabii onu atın atın yerine yakın yakın durumuna getirmiş olduk. Çünkü oturma grubunun koltuğunun kumaşına kolonyayı sıkıyor arkadaşlar. Ondan sonra ondan habersiz başka bir arkadaş sıkıyor kolonyayı.
Bir kere de ben sıktım.
Sen de mi sıktın sevgili ses? Aha, bir de Selim sıkmışsındır. Yani alkol yüksek olanlardan sıkmışsındır kimdir üzerine. Neyse, şaka bir yana. Sonra da sıra bana geldi. Artık çekimdeyiz. Benim de kolonya atma zamanım. Ve evin sahibine diyorum ki evet Yeşim Hanım, ne dersiniz? Bu koltukların kumaşını yenileyelim mi? Tabii yenileyelim. 20 yıldır hep aynı koltuk kumaşı. Bunu bir değişik dizayn verelim derken kolonyaya sıkmam, üzerine de ateşi atmamla beraber bütün bu kollarımdaki kılların hepsinin yandığını, hatta neredeyse kaşlarıma kadar geldiğini söyleyebilirim. Allah'tan saçlarım yok. Saçlarım o yani olmuş olsa düşünebiliyor musunuz? Bir de en trajik tarafı da şu. Arkada ekip bunlar olurken gülüyorlar. Ben orada <laughs> gelin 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 diyorum. Hiç gülme sevgili ses, sen de içindeydin oğlum. Yastıkla vurmama rağmen sönmüyor. Bir panik yaşıyorum. Çünkü kolonya dolmuş zaten içi. Arkadan arkadaşlar ha ha gülüyorlar sevgili ses gibi. Ondan sonra neyse hep beraber söndürdük. Gerçekten çok özel bir tasarım oldu. Dizaynı da çok güzel, kömür rengi bir koltuk sahibi olmuştuk bugün. Az kaldı evi yakıyorduk. Aman diyorum, evde hiçbir şekilde uygulamayın lütfen.
Ama koltuğu son durumunu hatırlıyorum ben. Gerçekten atılası bir kumaştı. Ev sahibine yakışmıyordu ve sağlık olarak da uygun değildi.
Evet.
Birazcık yaksaydık yeterli olabilirdi ama
Yeterli olurdu ama maalesef kolonya fazla kaçırdık ses. Evet, daha yoracağım mı beni?
bence bu kadar.
Hadi yetişeceğim yerler var.
Yeter.
Biliyorsun evler beni bekler.
O zaman çok teşekkür ediyoruz size.
O zaman
Umuyorum izleyenler bu 20 kelimeyle sizi tanımıştır. Tanımadılarsa bir başka 20 kelime, bir başka 20 kelime, 100 kelime, 200 kelime.
bilemem. Ama çok yakın zamanda Denden, yani TV Denden de çok farklı projelerde, çok farklı dokunuşlarda görebilirsiniz. Yani sonuçta sizden, benden, her yerden, yani kısacası TV Denden. Görüşürüz.